Saygıdeğerli Türkmen F M Musul Radyosu'nun dinleyicileri, herkese iyi günler, mutlu günler. Özel görüşme programı başladı. Programı sunmakta Mehmet Berberoğlu, yönetmen koltuğunda Nazir İmkanlı. Sevgili e, Türkmen F M Musul Radyosu'nun dinleyicileri, herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Özel görüşme programına hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Tabii ki biliyorsunuz e, günler önce e, tabii e, başkentte Bağdat'ta güzellik yarışması da var idir efendim. O güzellik yarışmasında da bayanlar var idi, erkekler var idi. Ve bayanlardan birinci gelen Irak genelinde o da e, bizim yine de e, kızımız veya da ablamız Kerkük'ten Dine isimli ve o da birinci olmuştur. Ama bizim de e, erkeklerden yine de e, Musul e, Musul'dan temsili Musul'un Telafar yine de Türkmenleri ve Musulları temsil eden idir efendim. E, birkaç taneydiler. Birisi de bizim arkadaşımız şimdi stüdyoda da bilemizcedir. İnşallah kendisini de sizlere tanıtırır. Efendim o güzellik e, yarışmasında da yakışıklı gelen o da e, vilayetlere göre o da birincisidir arkadaşımız. Ve Irak geneline de o da bir e, diğer arkadaşımız var idi. Ama vilayetlere göre bizim stüdyoda bulunan e, bizim gencimiz, o da kendisiyle gurur duyuyoruz efendim. O da e, baş tacımızdır. Bizi yani gerçekten bizi güzel bir şekilde e, başkentte Bağdat'ta temsil ettir. Efendim hemen sizlere e, fazla daha sözümüzü e, uzatmak istemiyorum. Arkadaşımız bizimlendir. E, programımıza hoş geldin, safalar getirdin efendim.
Hoş buldunuz, sağ olasınız, var olasınız. Teşekkür ederim size de, kanatınıza da ve bizleyenlere de selam. Ben Yunus Yusuf e, Hababoğlu, Musul Telafer,
Tamam. Tamam. E, doğum tarihi.
e, yirmi dört yaşında.
Tamam. İşi nedir?
Biz işim e, idaret matamdı.
İdare matam. Tamam.
Evet.
Ee, yani lokantada da, matamda, restoranda çalışıyorsun. Tamam.
Evet.
E, bize diyarık yani hayatiden de bize bahsele Telafar'da e, nasıl yaşadığı, niceydi hayatı. Bunları da bize bir özet olarak bize bize ve bütün dinleyenlerimize anlat bize.
Vallahi ben Telafer'da yaşardım. Yani okullarım da Telafer'da geçti. Biz e, Musul ahdatından sonra çıktık, biz Hille Babil'e gittik.
Tamam.
Orada kalktım, çalıştım e, mathamlarda ve niye verdiler yani mathamın idarasını ve şimdiye de kadar devam ediyor onlardan.
Tamam. Tamam.
Ve bu şeyde de e, gördüm e, enistede bir e, tervic etmişler bir manşuru. İndi bir belə mahracan var, şarikleyen istiyse şariklasın ama onlardan Şeyleştim. Ben şeyleştim enistede.
Enistede seleşti üzeri. Ha, tamam.
Men dediler sıfatı suratı yolla. Gönderdim ona, baktılar ona. Kabul ettiler dediler. Gel mukabeleye. Mukabeleye de gittim, Bağdat'ta oldu.
Gidende ora mukabeleye yani kaç tane ediyiz diyağın genciler?
Kaç yani kırka kadar.
Kırk.
Kırk.
Tamam. Orada ne yaptılar, ne sen sordular, ne ettiniz diyağın ama böyle.
Bu kırk yani muhafazat yani xum muhafazatlardan var idi takrib xumus kırka yakın idi, kırk idi takriben.
Tamam.
Bu şeyde yani sordular hardan say validin ağdadı, adı nedir, işi nedir? Yani xum şeyler malumat aldılar. Giyimiye, cismiye, xum şeye baktılar. Velhamdülillah ma kabul elediler.
Tamam.
Bu şeye geçenden sonra müddet sürdü e, takriben dört ay.
Dört ay
Dört ay önce oldu bu şey.
hafta haftasıyla geliyoruz.
Hafta haftasına ne?
Orada yazı yapıyoruz yani size göre değil nice yürüyüşü olur, e, giyimi nice çıkarsa mesraha sahneye yani hatta sahne görsünler orada.
Eh, xum şeyler, xum şeyler ögredirde neşkil konuşursa yani kameranın önünde neşkil giyimi neşkil olur, neyi galatı, ne saat, xum bunlar ögredirdiler. Elhamdülillah nihaiye kaldık biz yirmi üç adam.
Tabii orada lijne de var. Lijne bakıyor yazıyla, puanlar bakıyor.
Lücüne, lücüne var taban Vezaret-i Takafadandı.
Tamam.
O yani bu müesseseye muhtaraftı Vezaret-i Takafa ve Nakabet Fennani.
Tamam.
O lücüneye geldiler, otururlar öyle, tabilerle xum şey. O idaret müessese mevcut olurdu her hafta.
Tamam.
فbu şey istimrar elədi o yani seçtiler nihaiye kalan oldu yirmi üç xum muhafazat.
Ha, kırktan yirmi üç oldu.
Eh, yirmi üç xum muhafazat. فمهرجان günü geldi وزارة الثقافة وناس يعني أشخاص معروفين ومشاهير geldi.
Tamam.
خمس yığıştılar نقابة فنانين de geldi. Bunda lücüne oturdular. Lücüne oturduk için şebepler humus çıktı bize baktılar.
Burada e, Türkmenlerden var idi.
Türkmen yok. Türkmen yok besmeni.
Sadece sen. Musul'dan kaç taneydiniz? Neçeydiniz?
Musul'dan üç taneydik takriben üçe kadar bes nihaiye kalan besmeniydim.
Tamam. Tamam.
Yani mahracana geçen besmen oldum.
Tamam.
فbu şey geçenden sonra yani cumhur bu şey mundakı tasvit ne şekil oldu.
Ya.
Yani elli özümü bilmeyeydi, ellisi cumhuraydı, ellisi lücüniyeydi.
Tamam.
فbu şeyi Yani lücne verdim ya derece. O cumhurdan hasıladım derece. Elhamdülillah ben çıktım muhafazata. Muhafazat Musul'a.
Muhafazatlara göre evet.
Ha, muhafazat Musul'a Naqat Musul çıktım elhamdülillah.
Güzel.
Fe bundan yani tabii ki var idi Irak'a.
Irak'ı da seçtiler.
Ha, çıktı bir diyaleden bir adam.
Tamam. İkinci sen.
İşte ben ikinci çıktım.
İkinci. Irak'ın genelinde ikinci sen çıktı.
Muhafazata Musul. Evet.
Bu, bu vilayetlere göre birinci sensin.
Evet. Daha yani Türkmen alamin giydi geçti bu Kerküklü kızı dine.
Tamam. Tamam.
Buna da yani güzellikte yani birinci getirdi hum Irak'a.
Yani.
Ona da tebrik etimiz yani istahildi. O Türkmen adını kaldırdı.
Çok sağ ol. Gerçekten yani biz senin gibi ve aynı zamanda ablamız yani o bayan dine katılan o festivala veya da o güzellik yarışmasına siz de sizin gibi gençlerde iftihar ediyor. Gerçekten başımızı yüksek ettiniz efendim. O da biz Türkmen olarak.
Çok sağ olun, var olun.
Allah razı olsun sizden de.
Bu bize bir fahırdı.
Tamam biz yani gerçekten evvel Allah sonra sizlere güveni, gençlerimize de yani. Siz de bizim geleceğimizsiniz. Ve da bir e, Türkmenlerin e, ismini de tanıttırdın. Zaten biz tanınık üçüncü unsurumuz e, Irak'ın genelinde. O da böyle yarışmalara katılmalarımız lazımdır.
Bəli. Evet.
Bildirin herkese Türkmen vardır ve bizik.
İşte kimse kimse kendini atmaz böyle şeye. Ben tamamen bir tecrübe ettim ama geçtim bu şeye elhamdülillah.
Tamam. Elhamdülillah. Çok başarılar dileriz sizlere. Çok sağ ol, var ol efendim.
Çok sağ olun, var olun. O size de selam, size de çok sağ olun.
Var ol.
Bu davet etmenize de çok sağ olun.
Sağ ol, var ol. Saygıdeğerli, kıymetli dini, Türkmen F M Musul Radyosu'nun dinleyicileri, ne yazık ki programımızın sonuna geldik. Ve programın sonunda da herkese saygılar, sevgiler. Efendim, e, dedik de bugün özel görüşmede bizim genç arkadaşımız bizi yine stüdyoda, o da kendisini davet ettik. Bizi kırmadı. Çok sağ olsun, var olsun. O da Yunus Yusuf Habablı. O da e, Telafer'dandır efendim. Bu da bir Türkmen olarak çok sağ olsun, var olsun.